Evet arkadaşlar, paycell aldık Şok'tan. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi size Paycell'i tanıtacağım. Evet arkadaşlar, bugün Paycell'i tanıtacağız. Abi daha önce Paycell'i tanıttın, niye tanıtıyorsun diyen arkadaşlar için. Tabii ki de okurlarımız istediği için paylaşıyoruz kardeşim. Hadi bakalım paycell videosuna geçelim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Paycell'i tanıtacağız. Şok'tan gittik paycell. Arkadaşım bir ışıkları açar mısınız ya? Hep ışıkları açar mısın ben diyorum ya lütfen. Evet. Normalde Şok'tan aldık arkadaşlar. Daha önce D N R'dan almıştık. Paycell kartın gördüğünüz gibi ön yüzü kolayca para yükle, yedi yirmi dört para gönder al. Paycell Visa diyor. Kullandıkça kazan, nakit çek ve uygulamaları indir diyor. Paycell. Normalde Turkcell'in. Ama normalde biz şimdi Turkcell hat olmadan kayıt olacağız. Bakalım olabiliyor muyuz? Paycell kart Visa logolu ön ödemeli bir alışveriş kartıdır. Yüklenen para kadar harcama yapmanı sağlar. Yani ön ödemeli. Bütçe kontrolü yardımcı olur falan okursunuz siz burada. Aktif et, para yükle, harca kazan. Abi Paycell'in en çok nesini beğeniyorsun dersen, hani Pokus'u da seviyoruz. Paycell'i de seviyoruz. Ama Paycell'in kampanyaları çok güzel ya. Göstereceğim. Birazdan göstereceğim arkadaşlar. Şöyle klipsini çektik. Paycell hediye dünyam. Paycell kart harcamalarından puan kazanır. Biriktirdiğin puanlar ile hediye kodu alabilirsin. Hediye kodları. Aa bakın ne demiş bu? Dilersen Q R kodu okutup Paycell dünyasını daha yakından inceleyebilirsin. Okuturuz kardeş. Oo, dur bakayım. Kartla beni yalnız bırakın abi. Bir şey söyleyeyim mi? Diamond serisi Pep karttan sonra gördüğüm en etkileyici kart. Paycell Visa kart tanıtımına hepiniz hoş geldiniz. Çoğu kişi kart tanıtırken şunun arkasını göstermiyor. Çoğu kişi de abi bütün bilgileri aldık, kartı nasıl kullanacağız, sen işte bilmem şöyle yaptın böyle yaptın diyor. Arkadaşlar ben bu kartları iptal ediyorum. Size tanıtım için para harcıyorum ya. Birilerinin aksine biz siz doğru bilgiye ulaşın diye bunları alıyoruz. Şöyle de ekran resmimizi koyarız. Paycell. Sen de Paycell'li ol. Bakayım böyle daha mı iyi duruyor acaba? Neyse ona siz karar verin arkadaşlar. Şimdi dilerseniz Paycell kartımızın tanıtımına ve uygulama yüklemesine geçelim. Evet arkadaşlar, Google Play'e gelip buraya Paycell yazıyoruz.
Yükle diyoruz. Yükle dedik arkadaşlar. Şu an paycell uygulamasını yüklenmesini bekliyoruz. altmış dört megabayt. Bir dakika içinde yüklüyor zaten. Bugün biraz yoğunluk var herhalde internette. Kontrol ediliyor. Virüsler vesaireler. Aç dedik. Her zamanki gibi uygulamamızı açtık. Uygulamayı kullanırken izin ver diyoruz konumumuza. Evet, Paycell'e hoş geldin. Banka müşterisi olsun olmasın herkesin hızlı, kolay ve güvenli ödeme yapabilmesini sağlayan yeni nesil ödeme platformudur. Kullandıkça kazan. Paycell'le bazı harcamalarınızdan puan biriktirir. Bazı harcamalarınızdan puan biriktirir. Aa, güzelmiş. Bu puanlarınızı hediye şekline çevirip dilediğinizce kullanabilirsiniz diyor. Ne kadar güzel. Ne diyor? Paycell kaydettiğiniz kartlarınız ile online alışverişinizde güvenli ödeme yapar. Anlaşmalı Q R noktalarından temassız ödeme yaparsınız. Paycell ile ne, neler mi yapabilirsiniz diyor. Paycell ile neler yapabilirsin? Fatura ödersin, paycell kartına para yüklersin, yedi yirmi dört para transferi yaparsın, kampanyaları takip edersin, paycell kart ile harcadıkça puan kazanırsın. Hemen kullanmaya başlayalım. Burada Turkcell olması şart değil telefonumuzun arkadaşlar. Öyle bir geyik dönüyor. Abi Turkcell mi olması lazım? Hayır. Herhangi bir e, telefon numarası olur. Turkcell olursa ne olur? Daha iyi oluyor işte. Onların daha bir avantajı var zannedersem. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar telefon numaramızı yazdık her zamanki gibi. Bazı arkadaşlar hep telefon numaran gözükmüş abi diyor. Bunu ben dediğim gibi uygulama için kullanıyorum. Onun dışında kullanmıyorum. Bakalım geldi mi? İzin ver diyorum. otuz dört yirmi beş kodu yazdık. Şimdi diyor ki aşağıdan telefon numarasına ait paycell şifresini girin. Girelim. Evet, girdim. He. Yeni şifreyi diyor girin diyor. Ne yapalım yeni şifreyi? Bir dakika. Yeni şifreyi de girdim. Yeni şifreyi bir daha giriyorum arkadaşlar. Burada şifreyi kimseye göstermeyin lütfen.
Şifrenizi belirli periyotlarla değiştirmeniz gerekmektedir. Lütfen altı haneli şifrenizi belirleyin. He bak ne diyor? Girilen şifreler eşleşmedi. Lütfen dikkatlice girin arkadaşlar. Benim gibi acele girmeyin. En son rakama da bastık. Paycell'e hoş geldiniz efendim. Paycell puan kazanma şansını salla topla da sizi bekliyor. Vay be. Salla topla ile her şey perşembe yeni hediyeler kazanma şansını kaçırma. Her perşembe. Her şeyi perşembe okudum. Baksana nasıl bir göz varsa. Neymiş bu? Hediyeniz var. Allah Allah. Allah Allah. Dur bir sallayayım bakayım. Aha. Hareket ediyor bir şeyler. Ne kazandık? Aa, yüz puan kazandım gı. Hediye dünyama gitti. Daha bismillah. Çekiliş hakkı kazandım gı. Neymiş bu be? Vallahi bilmiyorum ama çok güzel ha. Bir günlük internet bir gigabayt bin puan. Bunda davet kodu yok galiba. Cüzdanıma gidelim. Hesabım kapalıymış. Aç bakalım hesabı nasıl açacağım. Allah Allah. Başla. Kart bakiyem. Bu çok detaylı ya arkadaşlar hakikaten. Tekrar dene. Paycell kart bak. Kart yok ki. Kartı şimdi ekleyeceğiz. Şimdi bakalım abi. Hediye dünyama bakalım. Kuponları görelim. Aktif kupon yok. Puanları görelim. Ana sayfaya gelelim. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Güzel bu ya. Fatura öde, İstanbul kart yükle, kart I B A N ekle. Turkcell paket yükle, I B A N transfer. Bak I B A N'a transfer diyor. He bak T C kimlik doğrulaması burada da var. Arkadaşlar. Sakın demeyin yani burada T C kimlik doğrulaması yok. dört gigabayt paycell puan kazan. Aa, hediye kartı, Google Play kodu. Uyarı. Şu an için sadece bireysel Turkcell kullanıcıları faydalanabilmektedir. He bak görüyor musun neler çıkacak daha. Bu neymiş? Abi kart ekleyelim. Paycell sanal kart. E bağlı kartı değiştir. Allah Allah. Benim buraya bağlı kartım mı varmış?
Nasıl oluyor bu iş ya? Paycell hesabınıza bağlamak istediğiniz kartı seçin. İyi de benim kartım yoktu ki burada. Cüzdanım. Ana sayfa. Kartlarım. Allah Allah. Sanal kart diyor bu. He. Yeni kart ekle diyorum. Bakın burada şey çıktı, papara gibi. Paycell kart ekle, kredi banka kartı ekle, sanal kart oluştur. Arkadaşlar güvenliğiniz için bence sanal kart oluşturun ya. Hani para yatırıp para, mesela şimdi sanal kart oluşturduğunuz zaman sıkıntı ne biliyor musunuz? Bunu gidip A T M'ye sokup e, şifreyi belirliyorsunuz ya. Ondan sonra atıyorum buraya para yatıracaksınız ya. Bunu yapamıyorsunuz. İşte bunu yapmak için fiziksel karta ihtiyaç var. Bir de bunda temassız ödeme yok Paycell'de, onu söyleyeyim size. Yani çipli dediği bu yandan manyetik. Bu yakında değişir söyleyeyim. Paycell kart ekle diyorum arkadaşlar. Kart numarasını gireceğim. Şöyle izin ver diyelim. Hmm, bak kartınızı buraya tutun. Tutayım bakayım ne olacak. Dur böyle sabit tutayım ya. Işık. Hı. Tanımıyor abi. Işık lazım, ışık. Şöyle yapayım. Arkasını mı çevireceğiz? Şu çevireyim arkasını. Heh, barkodu oku. Çok güzel. Vallahi bu biraz sıkıntı ya. Heh, okudu vallahi. Ne diyor? Son kullanma tarihi on iki yirmi sekiz mi bu? on iki yirmi sekiz. Bitti. Devam. Devam. Kart kayıt adı. Süblimasyon hediyeler. Evet. İsim şey geldi. Büyük geldi herhalde, sığmadı. Allah Allah. Neyse. Kartı bu şekilde kaydettik arkadaşlar. Varsayalım. Daha önce herhalde ben tanıtımda bu numarayı kullandığım için sanal kart oluşturmak bence daha iyi ya.
Harçlık kart ekle. Bak paycell harçlık kart varmış. Ne harçlıkmış arkadaş ya. Şimdi burada hediye dünya, Q R işlemler, Q R tara, fırsatlar. Bak burada bir şey söyleyeyim, bak çekilişler var. Bak Junior menü hediye diyor. Bunun bu tarafını çok seviyorum ya. Ha, hiç faydalanamadım edemedim ama Erayon'da işte yirmi beş T L kazan demiş. Bak görüyor musun kampanyalara? Bir sürü kampanya var arkadaşlar. Oyun kodu ben burada göremedim. Dur bakayım, fatura öde. İ B A N, para gönder. Tüm işlemler diyeyim. Para gönder. Turkcell fatura öde. Paycell harçlık kartı tanımla diyor. Demek ki bu harçlık karttan, karttan bir tane daha şey yapıyoruz ya. Ondan dolayı. Şöyle yapayım. Banka hesapları, parmak izi kullanma. Bayağı şey ya. Bayağı bir... Dur bakayım, burada yazıyor bak, ismim benim. Süleyman Gül yazıyor. Evet. Ya herkesin kartının şeyi, özelliği farklı. Mesela Pokus'u fark ettiniz mi? Pokus yazısı gece parlıyor mesela. Kart limitini öğren diyor. Bu ne ya? Allah Allah. Neyse. Aç diyeyim bakayım. Evet arkadaşlar, bu şekilde e, kartımızı tanıttık. Paycell hesabını da tanıttık. Kendinize iyi bakın. Ben acemi gibi, amatör gibi tanıtıyorum. Çünkü acemi ve amatörüm. O yüzden de sizin merak ettiğiniz şeyleri ben de merak ettiğim için bu şekilde yapıyorum videoları. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Beni takip etmeyi unutmayın.